Market alışverişim geldi. Bu da demektir ki birlikte balık ayıklayacağız. Burada beş kilo somon, bir kilo da çupra var. Önce somonla başlayacağız. Hazır mıyım? Aa! Nasılım? Aynı boydayız kendisiyle. Şimdi burayı mahvetmeden nasıl olacak çok da bilmiyorum ama yani inanılır gibi değil. Hadi bakalım, bismillah. Kafayla başlayalım. Önce yüzgeçlerini alayım. Kafamla kafası aynı boyda takribi. Çorba olacak, o yüzden ayırıyorum bunu. Ee, kaç parçaya bölsem? Ben daha önce Türk somonu almıştım. Böyle ayıkladım videolarda, gösterdim. Her şey çok güzel. Gelen yorum: abla balık bozuk. Ayıklarken bir şey fark etmiştim gerçi. Yani hani kokmuyordu ya da gözünde bir şey yoktu. Mesela bu balık taze. Yani şu an bunu anlıyorum. Ama onda böyle de bir şey yoktu. Yani hani balığın taze olmadığını anlayabileceğim bir emare de yoktu. Ben de dolayısıyla rahat bir şekilde pişirdim. Hatta sütle sosladım. Meğersem balık bozukmuş ve balığın bozuk olduğunu ben balığı yıkarken ayrılan kılçıklarından anlamışlar. Ben yanlış kestim de kılçıklar öyle oldu zannetmiştim. Alakası yokmuş. Yani bu balık bana asla bayat gelmiyor. Şu an her şey yolunda. Şu an pullarını ayıklamıyorum çünkü etraf tamamen batıyor. Ya yerken ayıklarım ya da hiç yemem derisini. Yüzgecini şöyle bir çıkarayım. Bence benim bıçağım körelmiş ya da beş kilo somon çok kilo somon. Yani anlamadım şu an. Bu çok değişik bir şey oldu. on dakikadır kesiyorum anca yarısını kesebilmişim. Başarı. Şu yüzgeçlerini alsam çok iyi olur. <laughs> Umarım bu balık da tazedir ha. Bazı yerler o kadar sert ki çok zor kesiliyor. Yani kitleniyor burada, duyuyorsunuz değil mi? Hiç böyle olmazdı. Aa, mundar edeceğim balığı. Şöyle şuradan sokayım. Yani kilo olarak çok büyük bir balık olduğu için kesmesi de çok zor. Muhtemelen kemikleri de ona göre sağlam çünkü. Baksanıza, mümkün değil kesebilmesi. Normalde çatır çutur, <laughs> çatır çutur yalnız. Anca böyle.
Bir somon dağı. Neresi? Somon dağlıyım. <laughs> Rezil şakalarım iğrenç. Normalde filetoya bu kadar erken başlamayacaktım ama bunları fileto yapacağım mecbur. Yoksa balığı mundar edeceğim. Şimdi bunları yıkayacağız. Yani pullarını şöyle temizleyebiliyorum. Şimdi bunları da yıkayalım. Bunları süzülmeleri için şöyle alıyorum kenara. Bıçağın hali. Peki kesme tahtasının hali. Sirke. Bunlar da lavabonun içinde kalanlar. Şimdi lavaboyu temizleyeyim. Şimdi kendime bir sürü buzdolabı poşeti hazırlayacağım. Porsiyonlamaya geçiyorum. Şöyle iki parçayla başlayayım. Şu balığı alayım çorba için. Ne kadar porsiyon çıktı. Tamam. Bunlar tekrar yıkanacak. Bunlar dondurucuya. En altı balıklar için ayırdım. Ama bugün canım çok böyle balık istiyor mu onu bilemedim. Farklı bir patlıcan yemeği de var. Onu da yapmak istiyorum. Onu yapayım ya. Bunlar girsin. Tamam, bir tanesini dışarıda bırakayım. Onu yarın pişiririm. Şöyle bir kaseye alayım. Hiç akmasın. Hatta bir gelenleri de yerleştireyim. O kadar çok balık dedim ki bugün balık yapmazsam olmayacak gibi. Çupra da almıştım, onu pişireceğim. Balıklar bayağı büyük. Bu yüzden yanına bir karbonhidrat yapmayacağım patatesten başka ki bunları bitirelim. Güzel salatalar yaparım. Mis gibi yeriz. Çünkü bir daha pirinç pilavı yaparsam onu ye bunu ye yiyemeyiz. Domates ve limon ekleyeceğim. Bir yıkayayım. Bir de üstüne limon. Hadi bakalım balığı süsleyelim. Bu fırına gitsin.
Ben hemen patatesleri halledeyim. Üstüme ve yerlere balık suyu döktüm. Şimdilik şöyle bir sileyim, sonra paspaslayacağım. Başıma bir şey gelmeden atlatmak harika olurdu. Şöyle belimi doldursam ne diyorsunuz? Oldu bence. Kabuklarını soymayacağım, yeterince inceler zaten. Ama burası köklenmiş. Neyse. Şöyle uzun kalın dikdörtgenler halinde kesiyorum. Of, belim ağrıdı. Önce Bodrum'daydık. Bodrum'da spora gittim ama Tiflis'teyken gidemedim. Çok kısa bir ara bile belimi ağrıtmaya yetiyor. Bu akşam gideceğim dinlenip. Yemeği hızlıca bitireyim. Bir de dolabı yerleştireceğim zaten. Ay, şu siyah kısımlarını alayım, durun. Sonra abla <laughs> neden onları almadın diyorsunuz. Haklısınız. Bol patates yapmayacağım dedim. Yine çok bol patates yaptım. Neyse, bunlar yetsin. Daha fazla yapmayayım. Salata da yapacağım çünkü. Şimdi şunları bir soslayalım. Yağlayalım. Tamam. En sevdiğim an. Tamam. Tüm yeşillikleri bir yerleştirelim. Onlarla başlayayım. Gerçi burada çok salatalık var. Önce salatalıkları halledeyim. Hem minik salatalıklardan almışım hem de bu büyüklerden almışım. Böyle bir durum oluşmuş. Diğer tarafına kabakları alayım. Yeşilliklere geldi sıra. Bu yeşilliklerde kuşkonmazları aslında suya mı koysam? Şu salatalığı ve domatesi şuraya alayım. Ben bu havuçları suya koymak istiyorum çünkü hemen yumuşuyorlar. Onu engelleyeyim. Kök kısımları aşağı gelecek şekilde koyuyorum. Şimdi bunlara su ekleyeyim. İçme suyu eklememe gerek yok. Bu da okeydir. Sıra bunda. Buna derim ki iki tane büyük patlıcanım var. Onları dizeyim. Bakar mısınız güzelliğine? Ben bunlara tontik patlıcan diyorum. Bunlarla harika bir yemek yapacağım. Enfes bir fikrim var. Bunları da şöyle. Nasıl? Ben derim ki kuşkonmazları limonlarla buluşturabilirim. Limonları sıkıştırabilirim bir yerlere. Şu dünyada en sevdiğim şeylerden biri kuşkonmaz. Aslında balığa da çok yakışıyor.
Lekem gözükmüş, hiç söylemiyorsunuz. Bu da böyle tamam. Nane dünyanın en harika şeyi. Hatta ben ama bunun salatasını yapmayayım bugün. Ben bugün domates ve soğan salatası yapayım. O zaman şimdi bunları sarmaya başlayalım. Hepsini sararak saklıyorum ki birbirlerine karışmasınlar. Bir bozulan diğerini de bozmasın. Yanına da şöyle bir yeşil soğan. Yeşil soğanı hiç yanına sıkıştırmayayım. Ya da şöyle. Daha şurası bozulmuş, bunu alayım. Tamam. Bu ikisi burada kalsın. Bir sonraki aşaması. Bunun altında su mu birikmiş? İşte aslında bu yüzden bu iyi oluyor. Ama şu an bunların hiçbirini yıkamadığım için sorun yok. Bir de roka almışım. Onu da koyayım. Rokayı hiç sarmayacağım çünkü yanına başka bir şey koymayacağım. İki tane de kavun almıştım. Bu senenin ilk kavunu, şükürler olsun. Bir kavun sezonunu daha görebildiğimiz için. Şunlara koyayım. Hiç kırılma riski de olmasın. Nasılsa açılıyor. Şimdi bunların yerleşme faslı. Bomboş bir dolap. Bir dakika. Bu salçaya zeytinyağı koy demiştiniz. Küflenmesin. Hı hı. Havayla temasını kestiğimde bozulmayacakmış. Kabaklar, salatalıklar, patlıcan, kuşkonmaz, limon, domatesleri de buraya aldım. Aşağıda da meyveler var. Hemen üst rafta zaten yeşillikler. Onun üstünde salça. Bu yarın pişireceğim balık salça. Havuçla kabakları, kabak, kavun, havuçla kavunları da buraya aldım. Bu düzeni çok seviyorum. Bir de bir sürü meyve suları almışım. İndirimdelerdi çünkü. Onları yerleştireceğim. Buzdolabında kullanmayı en sevdiğim şeylerden biri bu minik ayraçlar. Her şeyi birbirinden ayırmaya yarıyor. Bunları da yerleştirdim ve mutfağımız tamam. Şimdi salata yapacağım. Domatesler. Bunları bir yıkayayım. Roka. Bunu biraz karbonatlayacağım. Şimdi bu kenarda kalsın.
Şimdi bunları tuzla biraz ovacağım ki Alican'ı rahatsız etmesin. O pişmemiş soğan yiyemiyor. Yiyemiyor nedir ya? Yiyor da midesi ağrıyor. Hatta hazır başlamışken soya sosunu, nar ekşisini, nar ekşisi koymayayım. Önce limonu sıkayım. Her yere sıktım. Sol gözümde lens olduğu için sadece sağ gözüm sulanıyor. Şöyle kenarda kalsın. Benim bıçağım körelmiş. Asla ikinci defa sürtmeme gerek kalmazdı. Neden bunu bu kadar <laughs> üzücü bir şey yaşamış gibi anlattım? Normali bu. Bir domates daha eklerim. Yeterli. Şimdi nar ekşisi ve sumak. Balık da pişiyor. Bu salataya sarıyer salatası da deniyor, kireçburnu salatası da deniyor.
Aşkım bayağı büyükmüş ha.
Evet, o yüzden şey yap, pilav yapmadım.
Bu. Oğlum kağıdını mı aldın?
Nasıl olmuş?
Uzun zamandır bu kadar lezzetlisini yememiştik. Çok iyi.
Afiyet olsun.
Çok iyi sana da aşkım.